Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Bugün Hillclimbing Racing'de kızak alacağım. 1 milyon TL verip kızak alacağım. Evet, şu anda 1 milyon altına kızağı alıyorum. Aldım şu anda 1 milyon altına kızağı geldi. Hediye bir şey de geldi yanında, aldım. Arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Şu anda videoyu durdurun. Alttan like'ınızı atıp abone ola basın. Evet, şu an devam ediyoruz. Tamam, bunlar geldi, güzel. Önce kızakla bir başlayalım bakalım nasılmış. Ben de hiç denemedim. Şimdi videoda deneyeceğim. Biliyorsunuz ki yılbaşı geliyor. Noel Baba'yı aldık. Bakalım. Kızakla birlikte gidiyoruz. Yalnız burası çok hızlı değil mi ya? Bu ne böyle? Uçuyoruz şu anda. Evet, kızak ayakları çok hızlı bakın. Bakın şuna bakın. Şuna bakın. Acaba nereye kadar gidebileceğiz? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sizden tek istediğim lütfen abone olun. Kanalıma abone olun lütfen. 1 milyon TL biriktirmek için o kadar uğraştım ki yani. Çok uğraştım. Niye benzin bitti? Ha, uçtuğum için benzin alamadım değil mi? Uçtuğum için benzin alamadım, evet. Tamam, bu haritada oynamayalım o zaman. Aşama diyelim, şeyde oynayalım. Çölde oynayalım. Çölle Noel Baba olmaz ama hadi olsun bakalım. Hadi bakalım başlasın. Evet, şu anda değişik bir oyun videosu çekiyorum. Daha değişik bir oyun videosu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi oyunlar gelsin bunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani abone olsanız yeter zaten. Sizden tek istediğim şey bu. Ne oldu? Kıza ya şu şanssızlığa bak ha, gitti ya. Hadi hızlı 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 hızlı. Hadi geyik, hadi geyik geyik geyik, hadi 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 hadi, hadi bas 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 bas. Gidiyoruz şu anda. Hadi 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 bas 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 bas. Nasıl gidiyor ya? 411 1000 kilometre ulaşabileceğiz mi acaba? Hadi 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 hadi. Gittik ki tamam. Veya gittik ve uçuyoruz. Evet. Bakalım ne olacak. Evet, gidiyoruz şu anda. Dağlardan tırmanırız. Ya da hadi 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 geç geç geçti ve şu anda bakalım ne olacak. Yani söylediğim gibi başka bir oyun isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hayır ya. Gidiyoruz mu? Sen dik yokuş çıkamıyor muydun? Ben seni niye aldım o zaman ya? Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne ya? Bakın şuna ya. Koskoca yeri çıkamadı ya. Hadi benzinim bitti hadi. Ha işte yakıt kalmadı. Bu da bravo sana. Bravo. Bu niye yakıtla çalışıyor ki? Geyik yakıtla mı çalışır? Bu Supercell değişik ya. O zaman bir tane diğeri ne oldu ya? Oyuna değişik bir şey geldi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda çöldeydik. Şimdi sezonlara giriyoruz. Sezonlarda da bir oynayalım bakalım. Burada nasıl gidecek? Geyik hadi başla. Burada hiç gidemeyecek gibi ama olsun, deneyelim bir. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. Hangi arabayı alayım yani? Çok araba var. Bu oyunu oynayanlar varsa tabi. Hangi arabayı almamı isterseniz onu alacağım. Yorumlarda belirtin sadece. Evet şu anda bakalım. Suya değmedik. Güzel oldu. Hadi Noel Baba devriliyor mu acaba? Şu geyiğin ucunda burnunda yemek arıyor herhalde o ya. Kırmızı bir şey var ya. Evet şu anda gidiyoruz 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 gidiyoruz. Tamam güzel, topladık her şeyi. Ya şu toplar da sıkıntı burada ama Noel Baba, ooo Noel Baba kafasında top sektiriyor, bak şuna bak. Şuna bak ya. Ya bu nasıl bir oyun? La bırak şunu. Heh, gitti top ya. Allah. Geyik. Geyik. Geyik şaha kalktı. Geyik şaha kalktı. Şimdi kırsal haritamızda devam ediyoruz kızağımızla birlikte. Evet yine geyiğimiz burada ne yapabilecek acaba? Çok merak ediyorum. Ot topluyor herhalde bu. Karnı acıkmış biraz. Bakalım. Hadi. Noel Baba çok gençe benziyor ya. Hayır, otu kaçırdık, olsun. Hadi gidelim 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 gidelim. Hadi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Tek ricam bu. Siz abone olsanız her gün video atacağım. Brawl Stars gizemleri, Brawl Stars'ta neler neler artık. Zaten Brawl Pass'te alacağım. Hadi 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 hadi. Ya bu geyik ayakları hızlı ama güçlü değil fazla. Şimdi bir tane dağı çıkamayacağız mesela. Hangi dağı bilmiyorum. Bak mesela zorla çıkıyor. Başka hangi arabayı alsam ki ya bu oyunda? Sizin yorumlarda yazmayı unutmayın ha. Hadi ne oldu? Allah, geyik geyik kazası olduk. Devam et devam et devam et devam et devam et. Heh. Tamam. Ve geçtik. Tırmandı. Son tırmanışları artık. Kesin tırmanamayacak. Bakın şuna bak. Şuna bak, yine gitti ya. Ha devam ediyor. Hadi. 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 Hadi geyik kardeş. Şahlandı at gibi. Bu at da ya. Geyik değil bence. Şuna bak. Hadi hadi. Ya yine bitti yakıt ya. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kalın sağlıcakla.